Selamlar arkadaşlar. Bugün Okulistik kaydı yapacağız ve daha sonra satın alacağız. Hemen kayıt oluşturdan öğretmeni seçiyoruz ve buradan bilgilerimizi giriyoruz. Evet, şu anda kurum bilgilerimiz çıktı arkadaşlar. Buradan kurum bilgilerimizi ve branşımızı falan seçeceğiz.
Bilgileri girdik.
Girdikten sonra telefon numaramız ve e-posta adresimiz geliyor.
Evet.
TC numaramız, telefon numaramızı ve e-mail adresimizi gelince telefon numaramıza bir onay kodu geliyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bizim öğretmen olduğumuza dair bir belge istiyor. Bu mesela MEBBİS ekran görüntüsü olabilir. Biz bunu ne yapacağız? WhatsApp Web'den, akıllı tahtadan girdiğimiz için WhatsApp Web'e gireceğiz ve telefonumuzdan ekran resmi alarak buraya yüklemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, Okulistik'e MEBBİS ekran resmimizi gönderdik. 24-72 saat içerisinde onaylanıyor. Bizimkisi 24 saat içinde onaylandı. Şimdi üyeliğe gir diyelim, bakalım neler çıkacak bize. Şu an onaylanmadı görünüyor. Evet arkadaşlar, öğretmen belgemizi yani MEBBİS'ten aldığımız ekran kaydını WhatsApp web yoluyla Okulistik'e gönderdik ve 24 saat içinde öğretmen olduğumuz onaylandı. Ve şimdi arkadaşlar şuradan üyeliğe gir dediğimizde zaten bu uyarının artık gelmediğini göreceksiniz. Paketleri seçebiliyoruz. Mevcut paketiniz diyor, tanışma diyor. Şimdi e-içerik paketimi yükselt diyoruz. Bakalım şöyle bir. Özellikler şunlar: 1 yıllık kullanım, satın al, temsilci bul, öğrencilerinize paketi önerin falan diyor. Şubenizde 2 öğrenci alırsa bedava oluyormuş e-içerik paketi. Eskiden birdi, bu yeni olmuş. Şimdi bakalım ne diyor? 1680 lira diyor. Aylık 140 lira. Satın al tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ürün sepete eklendi. Evet, şöyle devam et diyorum. Buradan fatura adresinizi falan ekleyebilirsiniz. Devam et diyorum. Ne diyor? Adres eklemesiniz. Evet, buraya adres ekleyeceğiz şimdi. Evet, adresimizi ekledik. Şimdi kart bilgilerimizi giriyoruz ve siparişi tamamla diyeceğiz. Kart bilgilerini girdik arkadaşlar. Siparişi tamamla diyoruz. Ve ne diyor? Evet, 3D güvenlik kodu çıktı şimdi. Telefonumuza bir mesaj geliyor. Onu onaylayacağız. Ödemeyi yaptık. Şimdi bakalım ne diyor? Lütfen aktivasyon yapmayı unutmayınız. Şu pin kodunun resmini çeker misin?
Bana da gelmiş galiba.
Ha, geldi mi aynısı? CT ile başlayan.
Bir dakika.
Evet, bu pin kodu aktivasyon için gerekli olabiliyor arkadaşlar.
Aynen. C, T, Y, L.
Şimdi bakalım açılmış mı? Ana sayfadan şöyle üyeliğe gir diyorum. Kapat. Aktivasyon henüz yapılmamış. Aktivasyon için siparişlerim diyelim.
Evet, detaylar sevk edildi diyor sipariş durumu arkadaşlar. Buradan aktivasyon yapacağız. Mailinizi kontrol edin. Ben aktivasyonu şu şekilde yapmıştım. Okulistik'i aramıştım. Böyle bir satın alma işlemi yaptım. Hani bu sevk edildi durumunu hızlandırmak için, bir an önce onaylanması için hemen aktive etmişlerdi. Biz üyeliği kendimiz aktive edeceğiz arkadaşlar. Şuradan aktivasyon kodumuzu giriyoruz. Söyle.
C, T, büyük harfle hepsi.
Büyük harfle C T.
C, T, T.
Bir dakika. Bu kısmı kaydet. Aktifleştir diyoruz. Ve e-içerik paketi aktifleştirilmiştir diyor. Şimdi girişimizi yapıyoruz tekrar. Arkadaşlar çıkış yaptırdı bize. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Dersler bölümü. Hani sınıfta işleyeceğiniz dersleri buradan şöyle mesela Türkçeden bir ders. İçinde neler var? Etkileşimli konu anlatımı 24 dakika. Eğitsel aktivite, eğitsel aktivite. Bunlar hep etkileşimli etkinlikler. Evet, 3, 4. Yazdırılabilir mini test. Bunu yazıcınızdan çıkarabiliyorsunuz. Çok kolaylık oluyor test yapmak istediğinizde. Konu testleri de yazdırılmıyor. Sadece etkileşimli olarak çözebiliyorsunuz. Şu yazdırılabilir mini testler oldukça kullanışlı. Şimdi buradan çıkalım. Tekrar gelelim. Burada dediğim gibi dersler var. İngilizce de var. Haftalık dersler diyor. Şöyle bir bakalım neler varmış. İşte erdemler filan haftalık dersleri. Mesela bir tanesine bakalım neler çıkacak. Evet, şimdi açılıyor. Tekrar giriş yapınız dedi. Bazen böyle olabiliyor. Bu arada şifrenizi başka biriyle paylaşırsanız birisi giriş yaptığında diğeri çıkış yapmış oluyor. Bilginiz olsun. Şuraya tekrar gireceğim. Şu an haftalık derslere giremedik. Diğerlerine bakalım. Haftalık değerlendirme diyor. Burada neler varmış? İkinci sınıf. Evet, burada bakın haftalık değerlendirme etkinlikleri. Oldukça yoğun bir içerik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Videolu soru çözümü vesaire. Oldukça dolu görünüyor. Şuradan çıkıyorum. Niye çıkmadı? Şöyle aşağı indirsek. Çalışma kağıtları diyor. İkinci sınıf bakalım neler varmış. Birinci hafta şöyle sadece bir bakalım. Burası da oldukça yoğun arkadaşlar. Burası da bayağı bir kullanılır. Sadece bir tema için bu. Şuradan kapat diyelim. İşte dikkat etkinlikleri, derin okuma, ders takip, ödevler, ölçme değerlendirme, bu da önemli. Evet arkadaşlar, bu şekilde Okulistik'e üye olunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.